Merhaba. Belki de en çok zorlandığımız dönemlerden biridir bebeklerimizin diş çıkarma dönemi. O yüzden biz de size bu videoda Afra Güneş'in diş çıkarttığı dönemlerde uyguladığımız ve memnun kaldığımız, fayda gördüğümüz bazı tavsiyelerde bulunacağız. Eğer bebeğiniz biberon ya da emzik kullanıyorsa biberonu veya emziği buzdolabına koyuyorsunuz. Soğuduğu zaman çıkartıp dişlemesi için bebeğinize verdiğinizde şu bölgede oluşan serinlik bebeğinizin damaklarını, diş etlerini çok rahatlatacak. Bir başka yöntem olarak da bebeğinizin ağız mendilinin içerisine bir tane şöyle küçük bir buz küpünü koyup, gel saralım, sardığınız zaman, bir dakika izin vermiyor. Bu şekilde bu mendille masaj yapabilirsiniz damaklarına. Hem buzun serinliği iyi gelecektir, rahatlatacaktır. Hem de uyuşma hissi verdiği için ağrıyı azaltacaktır. Eğer buz kullanmak istemiyorsanız o zaman ağız mendilini soğuk bir suyla ıslatıp yine aynı şekilde parmağınızla bebeğinizin damaklarına masaj yaptığınız zaman aynı hissi oluşturacaktır. Eminim birçok bebek diş kaşıyıcısı hariç her şeyle dişini kaşımaya çalışıyordur. Ama bu diş kaşıyıcılarının bu şekilde içi su dolu olanları var. Bunları buzdolabına koyup soğuttuğunuz zaman bebeğinize dişlemesi için verdiğinizde daha güzel bir etki yaratacaktır. Eğer altı ayını doldurmuş bir bebeğiniz varsa pırasa veya taze soğanın beyaz kısımlarını kontrollü bir şekilde eline vererek dişlemesini sağlayabilirsiniz. Hem vitamin alacaklar hem de bu beyaz kısımlar diş etlerinin, damaklarının uyuşmasını sağlayacak ve ağrıyı azaltacaktır. Bir diğer yöntem de hakiki zeytinyağını ağız mendiline dökerek bu mendille bebeğinizin damaklarına masaj yapabilirsiniz. Zeytinyağı damakların yumuşamasını sağlayacaktır. Bir adet kuru soğanı rendeleyip suyunu çıkartın. Sonra bu suyu streçleyip bir kap içerisinde streçleyip buzdolabında bir saat kadar bekletin. Sonra bu suyu ağız mendiline sürerek parmağınızla bebeğinizin damaklarına masaj yapın. Yine aynı uyuşukluk etkisini sağlayacaktır. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, Instagram'dan bizi takip etmeyi, profilimizden ulaşabileceğiniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.